İstanbul'da 20 yaşında bir Rus genç kayboldu. 15 Temmuz'da tatile geliyor İstanbul'a. Ve 5 gün önce kayboluyor. İstanbul Fatih'te. Görüntülerini de son kaybolduğu güne ait görüntülerini de vereceğiz biraz sonra. Kamera kayıtlarını da ekrana getireceğiz. Rus genç Makar Fedorovich Rogin. Anne babası burada. Rusça tabii konuşacaklar. Tercümanımız burada Aygül Paşayeva. Hoş geldiniz Aygül Hanım.
Buldum.
Anne ve babayı görüyorsunuz. 5 gün önce Fatih'te. O görüntülerini de verelim. Güvenlik kamera görüntülerini. Makar'ın görüntüleri. Bakın 28 Temmuz'da 5 gün önce saat 12.07. Burası İstanbul Fatih. Bir dükkanın önünde elinde telefonla bir şeylere bakıyor. 15 Temmuz'da tatile geliyor. Ve diyor ki ben İstanbul'da adaları gezeceğim diyor. Ailesiyle de en son o şekilde konuşuyor. Polonya'da matematik bölümünde okuyor. Bakın son görüntüleri bu. 5 gün önce kayboluyor. Ailesi telefonu arıyor ama 3 gün boyunca o telefon çalıyor, çalıyor ama açan olmuyor. Şimdi soralım biz, tabii Rusça konuşacaklar ama Aygül Hanım anneye, babaya, ilk önce anneye soralım isterseniz. 5 gün boyunca kayıp. Onlar ne düşünüyorlar? Var mıydı daha önce böyle uzun süre haber alamadıkları zaman oluyor muydu? Beraber yaşadıkları dönemde neyden şüpheleniyorlar? Sorar mısınız onlara?
Анна, они спрашивают, раньше были такие случаи, что вы не могли дозвониться или что он пропадал? Какие-то такие случаи, когда он какое-то время его не было. Что вы думаете об этом вообще, о случившемся сейчас?
Я не могла себе представить этого, что такое вообще может когда-либо случиться, и, ну, никогда, чтобы он так пропадал надолго, не было. <clears throat>
Anna Hanım diyor ki daha öncesinde hiç böyle bir şey olmamıştı ve böyle bir şeyin olacağını asla aklıma getiremezdim.
Hı hı.
Yani hiç düşünmezdim böyle bir şey olacağını diyor.
Hı hı. En son telefonla görüşüyorlar.
Telefonla değil. En son Facebook'ta bir aile grupları var.
Sosyal medyada.
Annesinin, babasının ve kendisinin bulunduğu.
Hı hı. Ne konuşuyorlar?
Orada mesajlaşıyorlar.
Hı hı.
Son 2 günün planını anlatıyor ailesine.
Hı hı.
Adalara gidecekmiş ayın 28'i. 29'u da arkeoloji müzeye gidip onun sonrasında havalimanına uçağına binmek için, hani annesinin babasının yanına dönmek için geri dönecekmiş.
Hı hı. Ha.
Yani şöyle annesinin babasının yanına, Rusya'ya değil, Litvanya'ya dönecekmiş.
Ülkesine dönecekti yani. Rusya'ya değil. Hı hı. Peki arkadaşlarıyla mı gelmiş İstanbul'a?
Hayır, tek gelmiş.
Tek başına gelmiş. Hı. Babası peki neyden şüpheleniyorlar? Ne düşünüyorlar peki?
Вот, о чем вы подозреваете, как отец, что вы думаете, что могло бы произойти с Макаром?
Babasına da soralım.
У меня нет никаких версий. Есть предположение, что с ним что-то случилось, и он не может выйти на связь физически, потому что я не могу представить, зная своего сына, что если бы он мог сообщить нам о себе, то он бы молчал так.
Oğlumu tanıdığım kadarıyla diyor, hani başına fiziki olarak bir şeyler gelmediği sürece hani böyle bir şey yapacak birisi değil. Yani
Yani kaçırıldığını mı düşünüyor, bir yerde tutulduğunu mu düşünüyor?
Yani ya başına bir şey gelmiştir, hani adalara gitmeyi planlıyordu ya, hani orada belki bir olay geçmiştir başından, ailesine ulaşamadığını hani göz önünde bulundurarak söylüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Hani normalde hiçbir zaman ailesini habersiz bırakmazmış. Yani her halükarda ulaşırmış annesine, babasına veya herhangi birine ailesinden.
Hı. Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.